Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz iki tane akıllı tavşan Momo yapbozu yapacağız. Bir tanesi 24 parça, diğeri 12 parça. Hadi başlayalım. Şimdi ilk ben şu kocaman olanlardan başlamak istiyorum. İlk şunları çıkarayım, kocaman olanları. Öyle devam.
Bakın burada akıllı tavşanın böyle bir parçası var. Burada da bir parçası var bakın. Burada öbür kalan parçaları var.
Şimdi devam.
Bakın burada nasıl yapıldığını gösteriyor bize.
İlk başlayalım. Başlayalım.
Şimdi başlıyoruz. İlk önce akıllı tavşana benzeyen biri yapıyor. Vay canına. Çok akıllı tavşana Momo'ya benziyor. Akıllı tavşan Momo'ya.
Buraya akıllı tavşan Momo'muza kol giyecek.
Çok güzel de gözüküyor baksanıza. İkisi de bir tavşan. Tavşan tavşan. Çok güzel değil.
Bu buraya olmayacak.
Ben de.
Devam edelim. Burada bir şeyimiz var.
Bakın arkadaşlar.
Maymunumuz.
Parçalar evet bazen de kopuyor. Burada bu böyle ağzını açmış. Ağzını açan
Buraya gelecek.
wow! Çok güzel gözüküyor. Yatağımızı da gösterdik mi? Evet.
Bir parçamız eksik.
Hangi parçamız acaba?
Bence şunun ayağı. Parçamız nerede?
Bence parçamız şurada.
Parçamızı bulduk. İşte arkadaşlar 12 parçalığımızı yaptık.
Ay. Sayalım hatta sizinle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12.
Şimdi 24 parçalığımıza geçeceğiz. Hadi bakalım.
24 parça zaten tamamen böyle bakın. Burada parçasını ayırmamıza gerek yok o yüzden.
Şimdi
Bakın kaç bu? Görüyorsunuz siz de. Peki bu kaç? Siz de bilirsiniz bu sayıyı. Benim en çok zorlandığım sayı 16. Çok 16 şu mu?
bu buraya gelmeyecek. Boyun kısmı.
Wow, çok güzel gidiyorsun Hacer. Burada öbür parçaları var.
Şimdi ilk düzeltelim. Şunun üstünde yapacağım.
Bakın.
Buraya geç.
Burada akıllı tavşanın Momo arkadaşlar. Burada akıllı tavşan Momo. Burada da arkadaşları. Bakın en çok akıllı tavşanın benzeyini görüyorsunuz burada da. İşte bakın burada. Görüyorsunuz siz de. Burada böyle uçalım yapıyor. Burada da akıllı tavşan Momo kaykayıyla sürüyor. Burada da maymunumuz zıplıyor. Burada da bu da ağzını açmış bakıyor. Burada anne zürafa var bakın. Burada akıllı tavşan Momo var. Akıllı tavşan Momo'nun eşini buldum ben. Eşi buraya gelecek bakın. Yapıyoruz. Tamamını da. Wow. Ve doğruyor.
Köşe tarafı nerede olacak?
Oh, bir parçası koptu. <laughs> İşte hazır olan bir yapbozumuz burada var. Burada gösterdiğim gibi mantarlarımız var. Papatyalarımız var. Bakın burada bulut var. Çok güzel gözüküyor değil mi? Çok gerçekçi. Wow. Hacer bunu yapmaya çalışıyor şu anda. Acaba nasıl yapacak bunu? Pa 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 para para pa.
Ağacımızın gölgesi.
Wow, çok güzel zürafa anne. Zürafa çocuk, akıllı tavşan Momo, zürafa kardeşi.
Bunun da kafası buraya gelecek.
Bakın burada ikiz gibi şeyler var. Wow.
Bir parçamız yine.
Şimdi size diğerleri göstereyim. Bakın uzaktan göstereyim hatta.
İşte arkadaşlar hazır.
Uzaktan göstereyim. Şimdi başka bir yerleri göstereyim size.
Bay bay.